Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere baş öğretmenlik sınavımızla ilgili 12. modülümüzün özetin özetini yapacağız. Konumuz bilişsel düşünme becerileri. Yaratıcı birey nedir? Yaratıcı birey, yaratıcı ürünler geliştiren veya yaratıcı fikirler üreten kişi olarak tanımlanıyor. Yaratıcılık ise bir süreçtir. Bu nedenle yaratıcılığı yaratıcı fikir üretme süreci olarak tanımlanmaktadır. Yaratıcılık ve zeka arasında ilişki var mıdır? Elbette sevgili arkadaşlar, bazı bilimsel araştırmalarda 120 IQ puanının yaratıcılık için gerekli olduğunu bulunmuştur ki bu değer yaratıcılık için zekanın eşik değeri olarak kabul edilmektedir. Bu araştırmalarda 120 IQ puanına kadar zeka ve yaratıcılık arasında pozitif doğrusal ilişki bulunmuştur. Yani zeka düzeyi arttıkça yaratıcılık düzeyi de artmıştır. Ancak 120 IQ puanından sonra yaratıcılık ve zeka arasındaki ilişki neredeyse kayboluyor. Yaratıcılık ile ilgili mitler var. Yaratıcılık bir bilinmezdir. Yani yaratıcılık birçok yönüyle bilinen bir olgudur ve çeşitli parametreleri kullanarak ölçülebilir. Bilinen bir şey de kısmen olsa ölçülebilir. İkinci mit, yaratıcılık bilinç dışıdır. Yani yaratıcılık bilincin, bireyin bilinçli eylemleri ve davranışlarıyla ortaya çıkar düşüncesidir. Gerçekte de yaratıcı üretken bireylerin ve dehaların yaşamları incelendiğinde buluşlarının bir kısmında ne derler? Aha. Üçüncü mit, her yaratıcı biraz delidir. Biyografik araştırmalarda deli deha örnekleri sıklıkla görülür. Ancak bu örneklerin deli değil, bazı ruh sağlığı sorunları yaşadıkları ve birçoğunda yüzyılımız hastalığı olan depresyondan ve alkolizmden etkilendikleri bilinir. Ruh sağlığı bozukluğu çeşitli şekillerde Newton, Darwin, Freud, Kafka, Dostoyevski, Hugo, Sartre ve Twain gibi pek çok dehanın yaşamında izler bırakmıştır. Dördüncü mit, yaratıcılık öğretilemez. Yaratıcılık değişen, esnek ve öğretilebilen bir yetenektir. Çocuklarda ve gençlerde yaratıcılığı geliştirmek amacıyla pek çok model, teknik ve eğitim uygulamaları kapsayan programlar geliştirilmiştir. Peki nedir yaratıcı kişilerin ortak özellikleri? Orijinallik, yani fikirlerle dolu, düşüncelerinde esnektirler. Yüksek zeka, normların belirgin bir şekilde üzerine genel zeka seviyeleri, zihinsel kapasiteye sahiptirler. Yaratıcılık farkındalığı, orijinalliğe ve yaratıcılığa değer verirler. Mantıksal düşünen, akılcı ve bilimsel düşünürler. Sıra dışı düşünen, metaforlarla düşünen, çelişkisel düşünen, sorgulayıcı, normları ve varsayımları sorgularlar. Bilgili, tecrübeli, çalışmalarında derin bilgi ve tecrübe birikimine sahiptirler. Bağımsız kararcı, kendine güvenen, bireysel ve farklı olmaktan çekinmezler. Risk alan, cesaretlidirler. Enerjik, maceracıdırlar. Meraklı, sorgularlar. Empritüel, şakacıdırlar. Bilinmeyene karşı ilgileri vardır. Hayal gücüleri zengindir. Sanatsal estetik ilgileri, sanatla ilgileri iyi tasarım gösterirler. Açık görüşlüdürler.
Yalnız olma ihtiyacı, yalnız çalışmayı tercih ederler. Sezgisel, problem bulmada iyi ilişkiler ve çıkarımlar görürler. Duygusal yani duyarlı, duygusal inişleri ve çıkışları olan, dikkate, övgüye ve desteğe ihtiyacı olan, çekingen, içe kapanık, zaman zaman dalgındırlar ve etik, idealist, empatik, demokratik düşünceye sahiptirler. Yaratıcı kişilerin bilişsel özellikleri var. Yaratıcı kişilerin en önemli özellikleri orijinal, sıra dışı, mantıksal ve eleştirel düşünme becerilerinin çok yüksek olmasıdır. Yaratıcı kişiler birbirleriyle çelişen fikirler arasında uzlaşı bulma becerisine sahiptirler. Yaratıcı bireyler karar almada ve yargılamada esnek ve bağımsız düşünürler. Sıra dışı düşünme becerilerinin yanı sıra mantıksal ve eleştirel düşünmenin de yüksek olması onları ayırt eden özelliklerdendir. Yaratıcı bireylerin kişilik özellikleri ise sıra dışı, hayalci, esnek, konuşmada akıcı, enerjik, üretken, sanatsal gibi pek çok eğilimleri vardır. Yine onlarda en önemli yaygın özellik yaratıcı bilinci, yaratıcı kişilerde görülen en önemli bilgidir. Yaratıcı birey bağımsız düşünebilen, özgüvene sahip, merakla ortaya çıkar yaratıcılık. Yaratıcı kişilerde çok çocukça merakları olabilir. Meraklı ve yaratıcı bireyin yeniliğe, karmaşıklığa ve gizemli olana karşı bir eğilimleri de vardır. Yaratıcı gelişimi etkileyen unsurlar vardır. Bilişsel bileşenler, zihinsel becerilerin kullanımı ilgili bilgi işlem süreçlerinden oluşur. Yaratıcı süreçte duygular da çok önemlidir. Tutumlar yaratıcılığı engelleyebileceği gibi yaratıcı süreci besleyebilir. Diğer insanlarla birlikte çalışma yeteneği ve diğerlerinin kabulünü kazanma veya diğerlerini ikna etme yeteneği olmak üzere iki tür kişilikler arası beceri yaratıcı süreçte etkili oluyor. Çevrenin yaratıcılığı destekleyen anahtar özellikleri de vardır. İşte tolerans, ılımlılık, pozitif beklentiler gibi. Bir de engelleyen unsurlar var yaratıcılığı. Tecrübeler ve bilgi. Yaratıcılığın en gerekli koşulları bilgi ve tecrübedir. Ancak tecrübe ve bilgi iki tarafı keskin kılıç gibidir. Bazen bildiklerinizi hapsedebilir. Alışkanlıklardan oluşan bir canlıdır insan. Düşünme, davranış biçimimizi yaşamla edinmeye başlarız. Yaşamla edindiğimiz bu öğrenimlerin ve tutumların dışına çıkarak, yani kabuğunu kırarak farklı bakış açılarıyla dünyayı görmek işte nedir? Zordur. Kurallar dünyamız küçük veya büyük çeşitli toplumlardan ve topluluklardan oluşur. Her insan küçük de olsa en azından bir topluma aittir ve o toplumun yasaları, gelenekleri vardır. Kültür hem kendisi hem de kültürde var olan gelenekler, inanışlar, mitler yeniliğin oluşumunu engelleyebilir. Konformizm ise insanların sosyal kabul arama arzuları olduğu gibi sosyal statüyü zorlayan eğilimleri de vardır. Konformist olmayan davranışlara karşı gösterilen toplumsal direnç yaratıcılığın gelişimi için bir tehlikedir. Çünkü yeni fikirlerin veya yaklaşımların düşünülmesini ve kullanılmasını engeller.
Kolektivizm ise bireysellik, bağımsız düşünmeyi ve bağımsız davranmayı teşvik eder. Kolektif kültür ise normların dışına çıkmamaya, çelişki ve çatışma yaratmamaya, egemen düşünce biçimine saygı duymaya ve otoriteye baş eğmeye neden olur. Problem çözme becerisi. Yaşadığımız çevreye uyum sağlama, sosyal ve akademik yeterlilik kazanma ve psikolojik sağlamlık açısından problem çözme becerisi önemli bir yaşam becerisidir. Burada gözlem becerisi ve eleştirel beceri de ikiye ayrılıyor. Gözlem becerisi bilgi toplama, kilit noktaları belirleyerek anlama, anlama ve yorumlamadır. Problem çözme ise bir problem durumunu belirlemek ve bu durumun doğasına dair bir anlayış oluşturmakla başlıyor. Problem çözme becerisinin etkin kullanımı için gerekli olan basamaklar vardır. Öncelikle problemin farkında olma, hissetme, anlama, problemi tanımlama ve sınırlandırma, problemle ilgili veri toplama, olası çözüm yolları önermek, denence hipotez kurmak, hipotezleri test etmek, sonuca ulaşma ve değerlendirme yapmaktır. Problem çözme becerisinde ebeveynlerin farklı tutumları var. Demokratik tutum neydi? Ebeveyn kontrollü biçimde çocuğunu bağımsız olmasını desteklemesi olarak tanımlanıyor. Bu tutumda çocuğun temel ihtiyaçları aile tarafından karşılanıyor. Aynı zamanda yaşam becerileri gelişmesi için sorumluluk almaya teşvik ediliyor. Anne babanın benimsemiş olduğu bu tutum çocuğun problem çözme becerisini olumlu biçimde destekliyor. İkincisi otoriter tutumdu. Çocuğun istek ve ihtiyaçlarından ziyade kendi beklentilerini ön planda tutan anne baba tutumuydu bu. Ebeveyn çocuk arasında güvene dayalı bir ilişki söz konusu olmadığından çocuğun kuralları çiğnemesi durumunda ceza ile karşı karşıya kaldığı görülür. Herhangi bir otoritenin varlığı tamamen sona erdiğinde ise saldırgan özellikler gösterirler. Aşırı koruyucu tutumda ise aileler çocuklar için hayatı kolaylaştırma arzu ederler. Çocuğu adına her şeyi yapan bu ailelerin çocukları gelişim düzeyine uygun becerileri kazanmakta zorlanırlar. Aşırı koruyucu tutum benimseyen aileler çocuğa karşı duyarlılık yüksek iken beklentileri düşük tutuluyor. İzin verici de ise çocuğa kuralsız bir özgürlük ortamı sunar. Bu tutumdaki anne babalar çocuğun her yaptığını hoş görmeye ve şımartma eğilimindeyken aynı zamanda çocuklarına ilişkin beklenti düzeyleri de son derece düşüktür. Ebeveynlerin okul gibi benzeri yapılarda konulan kurallara uyum konusunda çocuklarını yeterince desteklemediğinden sosyal açıdan izin verici tutum sorunlar yaşar. Tutarsız tutum var. Bu tür ebeveynler kurallar oluşturmakta ve bu kurallara uymakta güçlük çekerler. Çocuğa karşı gereksiz yere aşırı hoşgörülü, bazen de çok otoriter olurlar. Tutarsız tutum anne ve baba arasındaki anlaşmazlıklarında da ortaya çıkabiliyor. Reddetme, çocuğun fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını karşılamayı aksatarak ona düşmanca duygular beslemek olarak tanımlanıyor. Helikopter ebeveyn ise çocuklarının eğitimi, güvenliği, her türlü faaliyetleri, kısacası çocuklarının hayatlarının tüm yönleriyle takıntılı düzeyde ilgilenen, aşırı koruyucu, programlayıcı ve mükemmelliyetçi anne babaların davranışıdır. Bu tür anne babalar genç kuşak anne babalarda ve sosyoekonomik düzeyi ortalamanın üstünde olan ailelerde ve tek çocuklu ailelerde fazla görülüyor.
Bir de annenin iş yaşamında yer almasıyla birlikte çocuğuna yeterince zaman ayıramadığını düşünme kaygısı da her şeyin en iyisini yapma çabasına da süper annelik denilmiş. Eleştirel düşünmenin temelleri. Eleştirel düşünme, kusursuz düşünceyi ortaya çıkaran disiplinli ve öz denetimli düşünme şeklidir. Eleştirel düşünme akıl yürütmeye dayalıdır. Eleştirel düşünmeyle ulaşılan yargıların geçerli ve somut delillere dayanması, gelişigüzel olmaması gerekir. Derinlemesine düşünmeyi gerektirir. Akla dayalı bir düşünce üretmek, başkasına ve kendine ait düşünceleri bilinçli bir biçimde değerlendirmek de mümkün oluyor. Odaklanmayı gerektiriyor. Yani düşünmeyi gerçekleştiren bireyin amacı veya inancı kapsamında en iyi kararı verme çabasına odaklanma. Eleştirel düşünme doğrusal olmadığından tasarıya göre ilerlemez. Çok yönlü yönelimlerin hakim olduğu bir süreç olduğundan eleştirel düşünmenin anlaşılması için farklı görüşlere ihtiyaç vardır. Her bir çözümün olumlu ve olumsuz yönleri olabildiğinden alternatif çözümler oluşturabilmeyi gerektirir. Problemin belirli olmayan öğelerine hoşgörülü olmayı gerektirir. Eleştirel düşünmenin özünü oluşturan bileşenler var. İşte analiz etme, durumlar, sorunlar, tanımlamalar veya inançla ilgili hüküm, bilgi ve görüşleri belirtmek için tasarlanan diğer çeşit gösterim arasındaki gerçek ilişkileri tanımlar. Yorum yapmaysa çeşitli deneyim, durum, veri, olay, inanç gibi kriterlerin anlamını ve önemini belirlemek ve kavramaktır. Öz düzenleme bir kişinin bilişsel etkinliklerini ve bu bilişsel etkinliklere kullanılan bileşenleri denetleme ve elde edilen sonuçlara göre durumu düzenleme. Çıkarımda bulunmaysa mantıksal sonuçlar çıkarmak için gerekli olan bileşenleri tanımlamak. Açıklamaysa bir kişinin akıl yürütme durumunu ve sürecini belirlemesi ve inandırıcı argümanlar şeklinde akıl yürütmesi. Değerlendirme aşaması ise ifadelerin veya bir kişinin algı, deneyim, durum, yargı ya da görüş, hesaplar, açıklamalar olan diğer temsillerin inandırıcılığını değerlendirmek ve gerçeğin veya ifadelerle ya da başka biçimlerde sunumlar arasındaki çıkarımsal ilişkilerin mantıksal gücünü değerlendirmektir. Eleştirel düşünmenin bazı standartları var. İşte yeterlilik, tutarlılık, açıklık, doğruluk, kesinlik, önemlilik, derinlik, genişlik, mantıklılık gibi. Etkili bir eleştirel düşünürün yapması gerekenlerse yaşamsal sorunları ve problemleri ortaya çıkarır, onları açık ve kesin bir biçimde formüle eder. Soyut fikirleri kullanarak onu etkili bir biçimde yorumlar, bunlarla ilgili ölçüt ve standarta karşı test eder. Gerektiğinde varsayımlarını, sonuçlarını açık görüşlü olarak düşünür, karmaşık sorunlara çözüm bulma değerleriyle etkili iletişim kurar. Eleştirel düşünen bireylerin özellikleri ise entelektüel alçak gönüllülük, yani kişinin ben merkezciliğinin kendini aldatması durumlarında hassasiyet göstermesi, entelektüel cesaret, inançlara meydan okumaya istekli olmak, entelektüel empatik, karşı görüşleri tanıma, entelektüel dürüstlük, kişinin kendi düşünmesine sadık kalması ve başkalarının da uyması beklediği entelektüel ölçütlere tutarlı bir şekilde uyması, Entelektüel azimse bir iş üzerinde çalışırken karşılaşılan engellere ve karmaşıklara rağmen çalışmayı sürdürme, akıl yürütmeye güvenme, kişinin uygun bir ortam olması durumunda en iyisini ortaya koyabileceğine inancı, entelektüel özellikler kendi kendine ideal düşünmeye dayanan içsel motivasyona sahip olma, entelektüel tarafsızlıkta insanın kendisinin, arkadaşlarının duygularına, hak edilmiş çıkarlarına bakmaksızın, toplumuna, milletine bakmaksızın tüm görüşlere aynı davranma, entelektüel merak, bilginin hazır olmaması, kolay anlaşılır olmaması durumunda bile bilgiye ulaşmaya, öğrenmeye istekli olma, sistematiklik ise araştırma yaparken sorgulamada örgütlü, düzenli, hedefe odaklanmış ve sabırlı olma, gerçeği arama, verilen bir içerikten en iyi bilgi elde etme ve istekli olma eğilimi. Öğrencilere eleştirel düşünme öğretme yöntemleri var. Konu temelli eğitim yaklaşımı, öğretilmesi planlanan içerik birimiyle birlikte eleştirel düşünmenin de öğretilmesi. Konuya entegre etme. Bu yaklaşımda düşünme ayrı olarak ele alınmıyor. Aksine tüm konuların öğretilmesinde ve öğrenilmesinde gerekli bir ön koşul olarak görülüyor. Genel yaklaşımsa eleştirel düşünmenin tek bir derse ya da konuya bağlı olmaması gerektiğini savunan araştırmalar. Karma yaklaşımsa hem konu temelli yaklaşım hem de genel yaklaşımla birlikte kullanılması öngörülüyor. Karar verme becerisi ilgili teoriler var. Bunlarda 4 tane: normatif rasyonel karar teorisi, betimsel karar teorileri, hem rasyonel hem de betimsel karar teorileri, gelişimsel karar teorisi. Bireylerin karar verme yaklaşımları var. İşte geleneksel yaklaşım, karar verirken mantıksal neden, otoritenin deneyimi ve kişisel deneyimler dikkate alınıyor. Rasyonel karar vermede genel amaçlar, karar ortamındaki koşullar ve zorluklar dikkate alınarak kararlar alınır. Beyin fırtınasında ise katılımcılar mümkün olduğu kadar çok fikir üretirler. Karar ağacında ise sınıflandırma ve tahmin etmede kullanılan önemli veri madenciliği tekniği arasındadır. Karar ağaçlarında kuralların elde edilmesi kolay bir şekilde gerçekleştirebilir. Böylece kararın sonuçları tahmin etme kolaylaşır. Karar verme stilleri var. Mantıklı karar verme tarzında verilecek kararla ilgili gerçekçi seçenekler oluşturulur. Bunlar düzenlenir. Sonrasında oluşturulan seçenekler arasında değerlendirme yapılır. Seçeneklerin olumlu ve olumsuz yönleri değerlendirilerek karar verilir. Sezgisel karar verme tarzındaysa daha çok duygulara ve dürtülere dayanıyor. Sezgi bireyi doğrudan doğruya eyleme geçirmeye zorlayan güçlü dürtü olarak tanımlanıyor. Bu kişiler genelde karşıdaki olaydaki belirsizlikten rahatsız olurlar ve bu nedenle bir an önce sonuca ulaşmak isterler. Bağımlı karar verme tarzı ise genelde başkalarının inisiyatifine bırakma şeklinde oluyor. Kararsızlıksa kararlardan memnun kalmama, verdiği kararı değiştirmeyle devam eden bir süreçtir. Karar verme adımları ise önce problem belirleniyor, daha sonra kriterler belirleniyor. Kriterlerin ağırlığı, Önem bakımından çeşitlendiriliyor. Alternatifler üretiliyor. Her bir alternatif her bir kritere göre derecelendiriliyor. En uygun karar hesaplanıyor. Burada da adımdaki derecelendirmeler her bir kriterin ağırlığıyla çarpılması, her bir alternatif için tüm kriterler boyunca ağırlıklı derecenin toplanması, ağırlıklı derecenin ve en yüksek toplamıyla da çözüm seçilmesi gerçekleşiyor. Algı, dış dünyada toplanan bilgiler elektrik sinyalleri beyine ulaşıyor ve duyu haline geliyor. Gelen duyular biz farkında olmadan beynimiz algıya çevirir. Algı bir tür örgütlemedir. Çünkü duyu organları yoluyla toplanan bilgiler parça parça veya gruplar halindedir. Beynimiz bu parçaları örgütler ve bütün olarak anlamamızı mümkün kılar. Algı, dış dünyadan alınan fiziksel enerjiye dayalı olduğu halde gerçekliğin birebir kopyası değildir ve fizyolojik, psikolojik ve uyarı odaklı sebepler nedeniyle yanlı ya da çarpık olabilir. Algılar daha çok yorumdur ve kişisel deneyim, hatıra, duygu ve motivasyonlarla çarpıtılabilir. Dikkat belirli uyarıcı ya da konumlara odaklanma yeteneğidir. Dış dünyadan bize ulaşan çok sayıda uyarıcı vardır. Bu uyarıcılar parçalı veya gruplar halinde olsa da beynimiz bunu örgütler ve bir bütün olarak bize sunar. Eğer çok çok dikkat edersek bütün oluşturan parçaları yakalayabiliriz. Bu seçim yapma sürecine de seçici dikkat deniliyor. Algı eşiği, eşik bir uyarıcının algılanabilmesi ve algılanamaması ile ilgili bir sınırdır. Bir uyarıcının farkına ne zaman vardığımız belirler. Kalabalık bir ortamda pek çok ses duyarız ama tam olarak kelimeleri veya cümleleri algılayamayabiliriz. Mutlak eşikse bireyin uyarılabildiği en ufak uyarıcı şiddetini ifade etmesidir. Algı yasaları var. Bütün kendisini oluşturan parçalardan daha fazla anlam taşır. İnsanlar uyarıcıları tam ve eksiksiz olarak algılama eğilimindedir. Bütünü oluşturan parçalardan çok bu parçalar arasındaki ilişkiler önemlidir. Bu görüşler bağlamında şekil zemin ilişkisi var. Hem de şekillere bakalım. Şekil 3'te sağ üst köşedeki resimde ne görüyorsunuz? Birbirine bakan iki yüz mü yoksa bir kupa mı? Orta kısımda geriye doğru bakan genç bir kadın mı? Yoksa yandan görünen yaşlı bir kadın mı? İşte beynimiz uyarıcıları organize ederken otomatik olarak birini seçer ve onu ön plana algılar. Benzerlik, şekil 3'te bir grup insan modeli görürsünüz. Hepsi siyah, arada bir de gri olan dikkatinizi çekmiştir. En alt sırada siyah ve beyaz topların sütunlar oluşturduğunu görmüş olabilirsiniz. Beynimiz birbirine benzeyen uyarıcıları bir grup olarak algılama eğilimindedir. Tamamlama, uyarıcıları organize ederken eksik parçaları beynimiz tamamlar. Şekil 3'te üçgenleri ve daireleri tam olarak görürsünüz. Ortada dikenli bir top olduğunu veya en alt sağda bir gülen yüz gördüğünü söyleyebilirsiniz. Yakınlık, birbirine fiziksel olarak yakın uyaranları bir grup olarak algılama eğilimimiz vardır. Şekil 3'te en alt sağda gülen yüz mü algılarsınız yoksa üstte 2, altta çok sayıda nokta var diye mi? Bu noktaları beynimiz gülen yüz olarak algılamamız yönde örgütlemektedir.
Basitlik, şekil 3'te en altta soldaki şekle baktığınızda yuvarlakların ortasında beyaz bir küp şekli görürsünüz. Basitlik yasasıyla beynimiz gördüklerimizi kolayca tanımlamamızı sağlar. Süreklilik ise beynimiz uyaranları kesintisiz biçimde sürekli akışta gibi algılayabilir. Şekil 3'te uçarak ağaç oluşturan insan figürlerini bu biçimde algılayabiliriz. Algısal değişmezlik. İnsanların nesne ya da olayları, fiziksel koşullar ve özellikler değişmelerine rağmen aynı algılamalarına algısal değişmezlik denir. Algısal değişmezlik olmasaydı uyaranların tümü çok karma karışık olurdu ve dünya içinden çıkılmaz zor bir karmaşa olarak karşımıza çıkardı. Burada renk ve parlaklık değişmezliği, şekil biçim değişmezliği, boyut bütünlük değişmezliği var. Derinlik algısı ise retinaya yansıtan görüntüler iki boyutlu, yani sadece yükseklik ve genişlikten ibaret olmasına rağmen gözün ve beynin üçüncü bir boyut yani derinlik ekleme becerisidir. İllüzyon algı yanılması, algı yanılmalarının parlak ya da aşırı derecede uzun değişken desenlere adapte uyaranlarda göz veya beyin üzerinde aşırı uyarım etkisi olduğu tahmin ediliyor. İşte Fraser spiral illüzyon gibi çeşitleri var. Bilinç dışı algılama, eşik altı. Bilinç dışı mesajlar mutlak eşiğin altındadır ve algılama şansı %50'nin altında olan işitsel ve görsel mesajlardır. Duyum ötesi algı ise duyu organlarıyla normal duyu süreçleri dışında bilgi gönderme veya almayı içeren psişik deneyimdir. Ancak şimdiye kadar yapılan araştırmalar ve deneylerde bu tür becerileri olan bir kişi tespit edilmemiş. Sosyal algı insanlar hakkındaki izlenimlerimizin ve çıkarımımızın nasıl oluştuğu ile ilgilidir. Bir nesneyi algılamakla bir insanı algılamak farklıdır. Çünkü bir insana baktığımızda onun sadece fiziksel olarak neye benzediğini değil, onun kişiliğini de görmek isteriz. Bir nesne sizin onu gözlemlediğinizin farkında değildir ama insanlar farkındadır. Dolayısıyla kendisini farklı gösterebilir. İnsanların nesnelerle duygusal ilişkileri yoktur ama insanların birbirleriyle vardır. Dolayısıyla bir kişi size ne derdinizi sorduğunda yakınsanız başka, uzaksanız başka algılarsınız. Kişi aynı davranışı kendisi veya başkalarının yapmasına göre tamamen farklı algılayabilir. Bir davranışın sonuçları sizi etkiliyorsa o kişiyi farklı, etkilemiyorsa farklı algılarsınız. Sosyal algı birbiriyle ilişkili 3 süreç olarak ele alınıyor. İnsanlar kendisinin ve başkalarının davranışlarını gözlemleyerek davranışların nedenlerini yorumlar. Bu yorumlar sonucunda insanların kişilik özellikleri hakkında karar verilir. Bu özelliklerden yola çıkarak kişi hakkında genel değerlendirmeler oluşur. Ayna nöronlar ne demektir? Sözel olmayan iletişimde insanlar kasıtlı ya da kasıtsız olarak sözcükler kullanmadan iletişime geçerler. Sözel olmayan ipuçları nedir? Yüz ifadeleri, ses tonu, jestler, beden duruşu ve hareketler, dokun ve bakış olarak ele alınıyor. Ayna nöronlar birini izlerken tıpkı kendimiz o eylemi yapıyormuşuz gibi beynimizin uyarılması biçiminde çalışırlar. Böylece başka insanlarla empati kurabiliriz.
Nedensel yüklemeler. Heider yükleme kuramının kurucusudur ve genellikle insanların karşılaştığı olayları nedenini anlamaya ihtiyaç duyduklarını uygulamıştır ve iki tür yükleme yapar. İçsel yükleme, dışsal yükleme. Genelde içsel yükleme daha önce yaptığımız algılama biçimidir. Kişinin davranışlarını, kişilik özellikleri açıklarız. Bu örnekte babanın kızına bağırmasını, onun iyi bir baba olmamasına, kızına uygun olmayan biçimde disiplin uygulayamadığına yükleyebilirsiniz. Bellek ise yaşananları, öğrenilen konuları, bunların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücü, dağarcık, akıl, hafıza, zihin biçiminde tanımlanıyor. Bellek sayesinde öğrendiklerimizi depolayabiliriz ve gerekli olduğunda bu bilgilere yeniden ulaşabiliriz. Bellek iki türlü: anlık, duyusal belleğin, görsel, işitsel bellek, çevreden gelen bilgileri ham haliyle birkaç saniye süre aralığında tutan başlangıç sürecidir. Bilinç dışı ve otomatiktir. Kapasitesi sınırsızdır. Duyduğunuz ya da gördüğünüz bir telefon numarasını ancak birkaç saniye hatırlarsınız. Tekrar etmediğinizde bu numara birkaç saniye içinde belleğinize silinir. Kısa süreli belleğin işleyişi ise dikkat tekrar depolamada. Çalışma belleği olarak da kısa süre bellek sadece kısıtlı miktarda bilgiyi sadece kısa bir süre için 2 ile 30 saniye arası tutabilen bir süreci tanımlar. Kısa süreli bellek kısa bir süre için aktif ve hazır durumda olan az miktarda bilgi işler, tekrarlar, bu bilginin kısa süreli bellekte yer almasını kolaylaştırır. Uzun süreli bellekse bilgileri günler, haftalar gibi uzun süreler depolayabilir ve geri çağırır. Uzun süreli bellek neredeyse sonsuz miktarda bilginin uzun zamanlı olarak depolanma sürecini tanımlar. Açık bellek bilginin bilinçli ve farkında olunarak kodlandığı, hatırlandığı durumlar işler. Örtük bellek kişinin niyetli ve bilinçli kodlama hatırlamada bulunmadığı durumu ifade ediyor. Kodlama, İnsanların duyusal bilgi üzerinden gerçekleştirdiği, bilginin beynin depolanma sistemlerinde kullanılacak nitelikte bir forma dönüştürüldüğü bir dizi faaliyettir. Örneğin, anısal belleğimizdeki kişisel bilgiler çoğu zaman otomatik kodlanmıştır. Dün akşam neler yedi yaptığımızın otomatik kodlanması gibi. Bozucu etkiler teorisi var. Bilgiler depoda veya bellekte bulunmadığı için değil, ilgili yeni veya eski bilgilerin karışıklık yaratması ve bilginin geri getirilmesini engellemesi nedeniyle unuttuğumuzu söylemektedir. İleriye ket vurma, eski öğrendiğimiz bilgiyle yenisi birbiriyle çeliştiğinde yeni öğrenmenin olumsuz etkilenmesi. Geriye ket vurma ise yeni öğrenilen etkisiyle eskinin olumsuz etkilenmesi anlamındadır. Örneğin adresiniz sorulduğunda yeni evinizin değil de eski evinizin adresi aklınıza geliyorsa bu durum ileriye ket vurma olarak tanımlanır. Eskiden düz vites araba kullanırken şu aralar otomatik vitese geçmişseniz düz vites bu arabayı bir arabayı kullanmaya kalktığınız zorlanırsa geriye ket vurmadır.
Belleği güçlendirmek için neler yapılabilir? Tekrar. Aralıklı veya yeterli sayıda tekrar yapmak, zihin haritası, anlaşılması zor cümleler beynimizde daha canlı zihinsel görüntüler oluşturmaya sağlayabilir. Kokuları kullanmak, duygusal olarak paketlenmiş kokusal uyarıcılar bilgilerin hatırlanması için önemli fırsatlar sunar. Yerleştirme ve asma, unutmak istemediğiniz bilgileri eşyalar birlikte zihninizde birlikte kodlamanız size yarar bir yöntem. Bilgi işleme süreci işte uyarıcılardan geliyor. Duygusal kayıt alanı, dikkat ve algıdan sonra kısa süreli bellek, tekrarla, kodlama ve tekrarla, geri çağırma, işte uzun süreli bellekten ne yapabiliriz? Geri çağırabiliriz. Öğrenme, bireyin yaşantıları sonucunda davranışlarda meydana gelen oldukça uzun süreli değişmenlerdir. Öğrenmeyi beyinde nasıl gerçekleştiriyoruz? En genel anlamda sinapsların yapısındaki ya da biyokimyasındaki değişikliklerin öğrenmeyi sağladığı söyleniyor. Algısal öğrenmenin temelinde daha önceden algılanmış olan uyarıcıyı tanımak yer alıyor ve alt temporal kortekste algısal öğrenme gerçekleşiyor. Uyarıcı tepki öğrenmesi ne demektir? Klasik koşullanma var. Meşhur Pavlov'un sindirim sisteminin çalışma prensiplerini köpekler üzerinde araştırırken bir şey fark eder. Köpekler daha yiyecek ortada yokken sindirim başlıyormuş gibi sinyal alıp salgılıyorlar. Salyayla. Pavlov köpeklerin onun ayak sesine, görüntüsüne, sindirimine yönelik tepki verdiklerini anladı ve deneyi daha netleşmesini zil ile planladı. Başlangıçta yiyeceği doğal bir uyarıcı köpek salyayla doğal tepkiyle karşılık veriyordu. Sonraki günlerde yiyecek verirken zil çaldılar. Doğal uyarıcı artı nötr uyarıcı oldu ve izleyen günlerde sadece zil sesini koşullu uyarıcı bile köpek salya yani koşullu tepkiyle karşılamaya başladı. Bu açıdan ele alındığında klasik koşullanma doğal bir tepkinin bambaşka bir uyarana gösterilmesini içeren bir davranış şekline dönüştü. Edimsel koşullanma ise organizmanın bir uyarıcıya yönelik olarak verdiği tepkiye bağlı olarak karşılaştığı yeni uyarıcıyla kendi davranışını düzenlemesi anlamındadır. Klasik koşullanmada türe özgü doğal bir davranış istemsizce öğrenilmesi varken edimsel koşullanma bireyin çok daha farkında olduğu tepkilerle şekilleniyor. Skinner, hayvan ve insan davranışları üzerinde oldukça etkili olan edimsel koşullanmayı bulan isimdir. Edimsel koşullanma pekiştirir, yani olumlu olumsuz ve ceza bağlamında gerçekleşiyor. Olumlu pekiştirme bir davranış sonucunda hoşa giden uyaranın ortama dahil edilmesi işaret edilirken, mesela yemeğini bitirirsen çizgi film izleyebilirsin. Olumsuz pekiştirmede bir davranış sonucunda hoşa gitmeyen uyaranın ortamdan çekilmesini işaret eder. Yani başın ağrıyorsa ağrı kesici almalısın. Her iki tür pekiştirmede de davranışın sıklığı artıyor. Ceza ise birinci ve ikinci tip diye ayrılıyor. Birinci tip ceza bir davranış sonucunda ortama hoş olmayan bir uyarıcının dahil edilmesini, İkinci tip ceza ise bir davranış sonucunda ortamdan hoş ya da istendik bir uyarıcının geri alınmasını ifade ediyor. Ceza pekiştirmek kadar etkili değil tabii ki.
Evet, karşılaştırması var. Edimsel koşullanmada tepki uyarıcı bitişikliği var. Klasikte ise uyarıcı tepki bitişikliği var. Edimselde pekiştireç davranıştan sonra geliyor. Klasikte pekiştireç davranıştan önce geliyor. Edimsel koşullanmada bilinçli veya tesadüfi gösterilen tepkilerin tepkinin sonucuna göre artması veya azalması var. Klasikte ise uyarıcıya gösterilen otomatik tepkiler var. Edimselde organizma aktifken klasikte pasif. Edimselde psikomotor davranışlar ve alışkanlıkların öğrenilmesi etkilidir. Klasikte ise refleksif, fizyolojik ve duyusal tepkilerin öğrenmesinin etkili. Motor öğrenme, motor kortekste meydana gelen değişikliklerdir. Fotoğrafik bellek, hiç çaba sarf etmeden veya çok az çaba ile her şeyi hatırlayabilme becerisidir. Bastırılmış bellek, Freud'un topografik kişilik kuramında bilinç dışı içerik olarak tanımlanan kavrama dayalı olarak geliştirilmiştir. Bastırma, kişi için travmatik ve tehdit edici anıların bilinç dışına itilmesi anlamına geliyor. Sahte anılarsa genellikle gerçek anıların başkalarından alınan önerilerle birleşmesiyle oluşuyor. Örneğin baba ve büyük baba kumsalda geçirilen mutlu bir çocukluğun anısı belki bir akrabadan gelen bir öneriyle çarpıtılarak korku ya da kaybolma anısına dönüşüyor. Bir kişi gerçekte olup olmadığı konusunda endişelenmeden belirli olayları deneyimlendiğini hayal etmeye teşvik edildiğinde yanlış anılarla uyarılabiliyor. Evet sevgili arkadaşlar, baş öğretmenlerimizle ilgili de modülümüzün 12. modülümüzün özetini biraz hızlı bir şekilde anlattık. Çünkü yarım saate sığdırmak istiyorduk ve tam 29 dakikada tamamladık. Sizler videomuzu durdurarak ayrıntılı şekilde okuyabilirsiniz ya da uzun anlattığımız modüllerimizden de dinleyebilirsiniz diyor. Hepinize kalan ömrünüzde sağlık, mutluluk, başarı ve huzur dolu günler diliyoruz. Kalın sağlıcakla.